Konuşma zekası programı ile ilgili olarak biraz detay bilgi vermek istiyorum. Ee, konuşma zekası neden önemli? Konuşma zekasının anlamı nedir? Ve konuşma zekası programında neler vardan bahsedeceğim bir videoyu sizlerle paylaşıyorum. Konuşma zekası neden önemli? Bir toplumda kaliteli bir kültürün yaratılmasını istiyor isek kaliteli ilişkilere ihtiyaç var. Kaliteli ilişkilerin oluşabilmesi için de kaliteli konuşmalar yapan bireyler olmak durumundayız. Tersten söyleyecek olursam kaliteli konuşmalar kaliteli ilişkileri, kaliteli ilişkiler ise kaliteli bir kültürü oluşturuyor. Derdimizi anlatacak kadar dili konuşmaktan daha iyisini yapabilecek bir gelişim alanımız var ve bunu yapabilecek güçteyiz. Her birimiz kendi dilimizi ve konuşmalarımızı iyileştirebiliriz. Bazıları doğuştan şanslı, konuşma zekasını çok daha etkin ve güçlü bir şekilde kullanıyorlar ve neler yaptığını, nasıl yaptığını da bilmeden bunu ortaya koyuyorlar. Fakat bunu bir öğretim metodolojisiyle ortaya koymak ve kaliteli ilişkilerle kaliteli kültürü oluşturmak çok çok mümkün. Peki kaliteli konuşmalar yapabilmenin, konuşma zekasının toplum içindeki, kurumsal hayattaki, tüm kimliklerimizdeki önemi nedir diye baktığınızda bir kere öz farkındalıkla birlikte kendi kişisel farkındalığımızı ve bilgeliğimizi geliştiriyoruz. Bu sayede kişisel markamıza değer katıyoruz. Daha iyi konuşan bir birey oldukça kişisel markanız da büyüyor. Diğer konu performansımıza bir şekilde yansıyor. Hangi alanda olursa olsun, ister anne baba performansı, ister yönetici performansı, ister günlük hayattaki her türlü ilişkimizdeki performansa daha iyi sonuçlar üretmek adına katkı sağlayan bir mekanizmadan bahsediyoruz. Üçüncüsü, içinde bulunduğumuz takımlar ya da ilişkilerdeki kalitemiz artıyor. Çatışmalar azalıyor. O takım içindeki güven ve samimiyetin artmasını sağlayacak konuşma zekasına bağlı konuşmalar üretmeye başladığımızda ilişki kaliteleri ve takımların etkinliği daha da ön plana çıkıyor. Ve son olarak da bireysel liderliğimin parlaması ve iyileşmesini sağlayacak bir mekanizmadan bahsediyoruz. Konuşma zekasıydı. Ben konuşma zekasını daha etkin kullandığımda beni takip eden insanların, benden etkilenen ve ilham alan insanların sayısını artırıyorum. Rol model olmaya başlıyorum. Benim gibi konuşan insanların olmasına aslında ön açıyorum.
Peki konuşma zekasının bu kadar önemli olduğu yerde konuşma zekasının anlamı nedir? Bir de müsaadenizle isterseniz bu anlama bakalım. Konuşma zekası insanların kelimeleri düşünebilmesi ve kelimeleri kullanarak düşüncelerini ifade edebilmesi yeteneğidir. Konuşma zekasını bir farklı tanımla şöyle ifade edebiliriz. Aslında kendi içimizdeki bağ kurma, karşı tarafla uyumlanabilme, konuşmalara yön verebilme ve konuşmalardan etkin sonuçlar çıkartabilme yeteneği olarak da tanımlayabiliriz. Benim çok beğendiğim tanımlardan bir tanesi de bir konuşma sırasında bağ kurmak, yön verebilmek, sizinle uyumlanabilmeyi sağlayacak ve birlikte büyüyebilme kapasitesini açığa çıkarmaktır. Konuşma zekasının önemini ve anlamını ifade ettikten sonra konuşma zekası öğretilerinin iki ayrı platformda olduğunun da altını çizmek isterim. Bir tanesi eğitim tarafı, yirmi saate yayılan ve deneyimsel öğrenme ile desteklenmiş konuşma zekası eğitim programı ve diğeri ise birebir ihtiyaca göre liderlerin konuşma zekasını geliştirmek için konuşma zekası koçluğu.